Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve izinli günümdeyim. Saatleri böyle 11'i falan gösteriyor. Güzel bir uykumu çektim bu sefer. Şimdi çamaşırlarım vardı. Onları katlayacağım. Bir posta çamaşırım vardı, beyazlar. Onları asalım. Sonra kahvaltı, en sonda bir temizlik yapacağız. Başlayalım.
İşlem tamamlandı. Şimdi burayı önce çamaşırlarımızı asalım. Sonra da kahvaltı yapalım çünkü çok acıktım. Sonra da zaten yerleri sileriz. Arkadaşlar kendime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Ve bir tane tabakta olacak hepsi. Büyük bir tane tabak çıkartıyorum. İşte bir tane jambonumuz vardı. Hatırlarsanız. Onu koyacağım. Domates vardı doğranmış bende. Bir önceki videomuzu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Güzel bir burger yapmıştık. Domatesleri artmıştı. Ben de onları sakladım. Bu yeşillikleri falan da koyacağım. Biraz yanına zeytin. Biraz donmuşlar ama açılırlar. Ben mutlaka önceden hazırlarım. Zeytinyağı mutlaka kullanırım ve limon. Harmanlayıp kaldırırım. Yine Migros'tan aldığımız başka bir peynir. Bunları ellerimle alayım. 2 tane yeter. 2 tane yumurta kıracağım. Ve almış olduğumuz karadut pekmezi ile süt reçeli vardı. Onu küçük bir kavanozlara alacağım. Saklama kabına daha doğrusu. İlk önce açalım.
Ay arkadaşlar çok güzel süt kokuyor. Size de yakından göstereyim. Çok güzel süt kokuyor. Gerçekten bayıldım buna. Şimdi biraz koyalım, görün siz de. Aa, herhalde böyle akmıyor. Düşündüğüm gibi çıkmadı. Aa, resmen kıvamlı bu. Bakın o zaman biz bunu hiç kaba almayalım. Bence kavanozda kalsın, daha mantıklı. Bakın resmen macun gibi, çok güzel. Aynen, tadı çok güzel. O zaman diğerine koyalım. Diğeri biraz kıvamlıydı çünkü. Çok güzel kokuyor. Şimdi koyalım arkadaşlar. Bakın kıvamı. Şimdi yağımı koydum ben. Çırpılmış yumurta yapmayacağım. Direkt göz göz olan bir yumurta var. Onu yapacağım. Önce baharatlarımı çıkartayım. Pul biber ve karabiber kullanacağım. Evet, yağımız güzelce ısındı. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımı yaptım. Önce ebeveyn banyomla başlayacağım. Şuralar falan çok fazla kireç tuttu. Ben de şu bitmiş bir şişe vardı. Bunun içine kireç sökücüyle su koydum. Biraz çalkalayacağım ve şunların hepsine sıkacağım arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım.
Evet, önce bir çalkalayalım. İçeriden başlayacağım. Şu bantlar da bir türlü çıkmadı. Yani biz buraya önceden şey taktık. Bu şampuanları koymak için olan şey var ya, onu size koyduk. Ama buradan sürekli düşüyor. Bu bant izleri de burada takılıp kaldı. Çıkmıyor bir türlü. Önerisi olan varsa lütfen bana söylerse sevinirim. Şu görüntüden de kurtulmak istiyorum. Evet arkadaşlar, banyomu güzelce temizledim. Şöyle yerlerimi de iyicene sildim. Sıra geldi bir sonraki aşamaya.
Evet arkadaşlar, bakın buraya bir leke dökülmüş, gördünüz mü? Şimdi Asperox'u dökeceğim. Geçen sefer bahsetmiştim ya size. Şöyle sıkıyorsunuz. Biraz bekleyecek. Bir bakayım başka yerlerde var mı? Evet, başka yerlerde yok. Şimdi bu iyicene bekleyecek. Sonra ben bunu çitileyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın bu iyicene emdi, gördünüz mü? Şimdi şöyle. Bakın anında gitti leke. Anında. Hiçbir leke kalmadı. O yüzden mutlaka siz de bir tane bulundurun. Böyle benim gibi beyaz renkli bir halı kullanıyorsanız işinize mutlaka yarayacaktır.
Evet arkadaşlar, şimdi ben her yeri sildim, süpürdüm. Bir tek toz almam kaldı. Şöyle bir şey söyleyecektim. Bu mopları mutlaka temizlikten sonra domestos sıkın, bekletin. Ben öyle yapıyorum. Daha hijyenik oluyor ve daha uzun ömürlü kullanabiliyoruz. Şimdi toz için şöyle bir su hazırladım. İçerisine birazcık yarım kapak da değil aslında, suya göre değişir. Böyle çeyrek kapak bir yumoş kullanacağım. Çok güzel bir koku veriyor arkadaşlar. Ve böyle pırıl pırıl yapıyor. Eviniz misler gibi kokar o zaman. Şöyle çeyrek kapak yumoş ekleyelim. Şu kadar.
Summer nights, flashing lights, when the DJ spinning, everybody out on the dance floor singing. Give me love and give me life. When the DJ spinning, everybody out on the dance floor singing. Hey, oh, way oh.
Bu kolonyayı mutlaka aldım. Ben bunu BİM'den almıştım. Watsons'ta da satılıyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Yani bu kadar mı güzel kokar bir kolonya? Evet kokar. Böyle ellerinizi yıkasanız bile asla kokusu geçmiyor. Hani biraz parfümlü bir kolonya. Aşırı güzel. Jamaika gülü ve beyaz frangipani içeriyor. Nasıl bir şey bilmiyorum ama aşırı güzel kokuyor. Ben bundan iki tane evde var stokta, bir tane de iş yerimde var. İnanılmaz güzel kokuyor. Mutlaka alın, aldırın diyorum.
Take it how you want it, I'ma give it to you G straight. Animal beast, I am not a human being. Ballin' like Kareem, sippin' on codeine. I lean with it, rock with it, got coke dreams. Boom, back, boom in the trap. When trap meets house, you get a trap house. Got two stacks, throw it at a strip dancer. Big booty hoe, said she from Atlanta.
Arkadaşlar kullandığım oda parfümü bu. Yumoş'un çiçek bahçesi. Evet arkadaşlar, temizliğim bitti. Çok şükür gerçekten bütün evi dip köşe temizledim. Her şeyi hallettim. Şimdilik benden bu kadar. Daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.